Fermentasyon ile ilgili bazı tepkimeler aşağıda verilmiştir. Bu tepkimelerden hangileri laktik asit fermentasyonu sırasında gerçekleşmez? Yani N A D'ın indirgenmesi gerçekleşir. F A D'ın indirgenmesi gerçekleşmez. Glikoliz evresi, yani glikozdan pürüvat oluşması, bu bütün reaksiyonlarda ortak olduğu için bu gerçekleşir. Pürüvattan asetaldehit oluşması etil alkol fermentasyonunda gerçekleşir ancak laktik asit fermentasyonunda gerçekleşmez. Şimdi gerçekleşmez dediği için yani iki ve dört doğru cevap C seçeneği olur. Etil alkol fermentasyonu sırasında karbondioksit miktarı pH derecesi değişimleri aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Şimdi etil alkol fermentasyonunda karbondioksit miktarı artar. pH derecesi düşer, azalır. Evet, cevap C seçeneği olur. Aşağıdaki grafikte fermentasyon sırasında X molekülü miktarının değişimi verilmiştir. Buna göre X yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Miktar azalmış, artmış. Evet, azalmış, artmış. Hangisi yazılabilir? N A D yazılabilir. Niye? N A D H ikiye dönüşürken, evet burada indirgenirken N A D miktarı azalacak. Daha sonra da kullanıldıkça bu tekrar miktarı artacak. Cevap E seçeneği olur. Tek hücreli bir canlının oksijenli solunum tepkimeleri sırasında bir iki üç olaylarından hangileri kesinlikle gerçekleşir? Krista üzerindeki E T S elemanlarıyla A T P sentezlenmesi, yani bu oksijensiz solunum yapan bir bakteri de olabilir yani. Ama oksijenli solunum diyorsa tek hücreli, bu kez oksijenli solunum yapan bir bakteri ise krista yok bunlarda, mezozom var. Asetil KoA'nın oluşması kesinlikle gerçekleşir. Karbondioksit üretilmesi, oksijenli solunumda karbondioksit üretilir. Kesinlikle gerçekleşir. iki ve üç D seçeneği doğru cevap olur. Yukarıda verilen numaralandırılmış reaksiyonlardan hangileri insanların çizgili kas hücrelerinde gerçekleşebilir? Glikojenin glikoza dönüşmesi, çünkü kaslarımızda glikozun fazlası glikojen olarak depo edildiğinden e, ihtiyaç halinde glikoza dönüşür. Etil alkol oluşmaz.
Laktik asit oluşabilir ve normal oksijenli solunum gerçekleşebilir. O zaman bir, iki ve üç numaralı reaksiyonlar bizim çizgili kas hücrelerinde gerçekleşebilir. Cevap B seçeneği olacak. Hücresel solunum sırasında gerçekleşen bazı reaksiyonlar aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen reaksiyonlardan hangileri ökaryot canlılarda bir organel çeşidinde bulunan enzimler yardımıyla gerçekleşebilir? Evet, şimdi e, A T P'nin sentezlenmesi mitokondrideki A T P sentaz enzimi sayesinde gerçekleşebilir. Glikozun piruvik aside kadar yıkılması, parçalanması bu sitoplazmada gerçekleşir. Onun için ikiyi gösteren seçenekleri atarız. Piruvik asitten asetil-KoA'nın oluşması mitokondride gerçekleşir. Asetil-KoA'dan sitrik asit oluşması bu da mitokondride gerçekleşir. Cevap bir, üç ve dört olacak. Bunlar bir organelde gerçekleşebilirler. Cevap E seçeneği olur. Oksijenli solunumda N A D, A T P, F A D moleküllerinin Krebs'te kullanılanlar, Krebs'te kullanılmayanlar e, hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Şimdi oksijenli solunumda N A D, evet, Krebs'te kullanılır mı? Evet, kesinlikle kullanılır. A T P kullanılmaz, F A D da kullanılır. Krebs'te kullanılmayanlar, evet, Krebs'te A T P kullanılmaz. Cevap bir, üçe iki olacak. Yani A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Yeteri kadar besin maddesinin bulunduğu ve uygun ortam koşullarında bulunan deney tüpündeki X bakterisinin üreyebildiği bölge yandaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre X canlısı ile ilgili bir iki üç yorumlarından hangileri yapılamaz? Mitokondri organeli sayısı fazladır demiş. Şimdi eğer bu bakteri ise mitokondri sayısından bahsetmek imkansızdır. Solunum sırasında asetil-KoA üretebilmektedir. Üst düzeyde çoğalmış, oksijeni seven bir, e, oksijen kullanan, oksijeni solunum yapan bir bakteri ise evet, bunu yapabiliriz.
Oksidatif ve substrat düzeyinde fosforilasyon yapabilmektedir. Substrat düzeyinde kesinlikle yapabilmekte ve yüzeyde toplandığı için de oksijen seviyor ve oksidatif fosforilasyon yapıyor diyebiliriz. Hangi yorum yapılamaz? Yalnız bir yapılamaz. Cevap A seçeneği olacak. Bir canlının solunum hızının zamana bağlı değişimi yandaki grafikte verilmiştir. Buna göre T birden sonra solunum hızının azalmasının nedeni bir, iki, üç faktörlerinden hangileri olur? Solunum hızı azaldıysa sıcaklığın düşmesi olabilir. Glikoz miktarının azalması da olabilir. Ortamdaki karbondioksit miktarının azalmasının bununla hiçbir alakası yok. üçün olduğu seçenekleri atarız. bir ve ikinin olduğu B seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Aşağıdaki havası alınmış düzeneye bira mayası, kireç suyu ve nem tutucu konuluyor. Bir süre beklendikten sonra bir iki üç olaylarından hangileri gerçekleşir demiş. E, nem tutucunun kütlesinin artması. Şimdi bira mayası e, burada oksijenli solunum yapar mı? Yapar diyemiyoruz. Yapsaydı su çıkacaktı ve nem tutucu kütlesi artacaktı. O zaman olmaz diyoruz. Kireç suyunun bulanması, yani buradan karbondioksit çıkıp kireç suyunu bulatması tabii ki normal bir durum. Çünkü etil alkol fermentasyonu yapılacak. U borusunda civanın X kolunda yükselme, X kolunda azalma olur. Çünkü karbondioksit çıkacak, bu taraftan ittirecek. İttirince X aşağı doğru, Y yukarı doğru çıkacak. Üçüncü öncülümüz buna göre yanlış olur. Evet, cevap yalnız ikinin olduğu B seçeneği olur. Aşağıda oksijenli solunum sırasında mitokondri yapısında madde geçişleri gösterilmiştir. Buna göre bir iki üç yorumlarından hangileri yapılabilir? K molekülü oksijen olabilir demiş. Şimdi e, kristaya gelen L molekülü o K değil. Şimdi matrixten kristaya gelen L molekülü, oradan katılan K molekülü, o zaman bu oksijen olabilir diyoruz. L molekülü N A D H olabilir. Yani F A D da olabileceği gibi N A D H da olabilir. Bu da doğru. M molekülü A D P olabilir demiş. M molekülü matrix'e geliyor. Yani şimdi matrix'e gelen bu molekül e, A D P olabilir. Evet. Oradan A T P olarak çıkacaktır. Cevap bir iki üçün olduğu E seçeneği olur.